Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle muhteşem bir P U B G Mobile serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. P U B G Mobile serimize kaldığımız yerden en heyecanlı, heyecanlı, en heyecanlı işte falan filan şekliyle devam ediyoruz arkadaşlar. Siz anladınız. Hemen yani hızlı savaş oynuyoruz arkadaşlar. Her zamanki olduğu gibi, her zaman olduğu gibi işte. Du, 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 du. Bu şarkıyı da bir türlü ağzıma bakamadım. Bu arada arkadaşlar size çok güzel bir haberim var. Bir hafta ya aynen tam bir haftaya galiba telefonum geliyor arkadaşlar. Yani siz bunu izlerken bir hafta olmayabilir. Ne, ne kadar olur bilmiyorum. Telefonum geliyor arkadaşlar. Çok güzel mobil oyunlar çekeceğiz. Brawl Stars çekeceğiz. P U B G Mobile'in belki mobilini çekerim. Hiçbir bilgim yok. İstediğiniz mobil oyunları lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Onları da çekmeye çalışırım. Bu arada şu B P ile buradan ne alınıyor? Ha. Oha lan şunu alalım mı? Onu alacağım. O ne bilmiyorum ama bildiğimiz alacağım. Vallahi. seksen bin. Kalıcı. sekiz yüz uçuş uçuş. Hemen onu satın alalım arkadaşlar. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Şuraya mı koyuyoruz acaba? Avatarı değiştir. Evet oyun başladı arkadaşlar. Ne işe yaradığını öğrenemedim. Oyun başladı valla. Ne aldım hiç? Ne aldım hakkında hiçbir bilgim yok. Zaten B P'leri harcamıyorduk. O zaman macera başlasın. Değil mi? Uhey. Ula uşağım, bu harita nasıldır bakayım? Ben aslen Karadenizliyim arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi ama Maraş'ta yaşıyorum. Eh eh. Ula uşağım, aha üstündeki nedir bakayım? Okula mı başladın yoksa benden habersiz bakayım? Çiu atladık. Kar doksan sekiz maçı mı? Hayır, taramalı, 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 herkes uçuyor. Tü, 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 tü. Hangi harita olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Zaten çok harita yok. üç tane falan, üç tane mi dört tane böyle bir harita var. Yalnız burada Kar doksan sekiz olsaydı iyi oynandı daha gerçekten şimdi. Yalan yok yani.
İki leş aldık arkadaşlar. Mükemmel bir ilerliyoruz şu an. Nedense ben bu P U B G Mobile hızlı maçlarda birinci olamıyorum arkadaşlar. Klasik modlarda her zaman her zaman birinci oluyorum ama bunda birinci olamıyorum. Sebep bilmiyorum. Çok garip bir şekilde sebep yok da mouse gitti ha. Mouse arkadaşlar, mouse bu çok severek kullanıyorum. Vallahi iyi ki de almışım. Bunu geçen gün almıştım. Vallahi çok kaliteli çıktı. Bak arkasına ineyim. Dur arkasına ineyim. Olmadı ki böyle önüne indik. <laughs> Adamın haberi bile olmadı dedim, beni öldürdü. Ben mi vuramadım? Mouse mu hareket etmedi? Ne oldu? Bravo ya, bravo. Neyse arkadaşlar, artık başlıyorum. Her videomda bunu söylüyor olabilirim. Buna da kimse karışamaz. Artık gerçek oynayışımı ortaya koyacağım Raki. Korku yok. Pardon, korku yok. Neydi o ya? Acı yok Raki. Acı yok abi. Ay pardon pardon pardon. Yanlışlıkla masa üstüne gitti. Oo. Çok yakından silah sesleri geliyor var ya. Her yerden geliyor. Önümden, arkamdan. Oo, gel onu lootla. İşte böyle ölürsün. Yetti mi yetmedi. Orada bir adam daha var, onu da öldüreceğim. Mükemmelim ya.
I need a weapon.
Ay ya. Drop alamadım. Ben de dediğim öbür tarafa geçeyim. Gerçi oradan da vuruldu. Şu an üçüncü olarak gidiyoruz arkadaşlar. Birinci olmaya çalışacağım bakalım. O evdekini öldürmek istiyorum.
Hangi evdeydi? Evet, bu da şüpheli bir soru. Hangi evdeydi? Evet, bu evdeydi. Kim vurdu lan? Kim vurdu oğlum? Kim vurduya gitti adam. Bu adam biri vurdu ama kim vurdu? Ulan ne oluyor, kim vuruyor? Yemin ederim hiçbir şey anlamış değilim var ya. Şimdi drop'un yanında da biri var. Değil mi? Ay! Öbür evdeymiş ya. Öf. Boşu boşuna öldük ya. Neresiydi ora? Ha, şuraydı. Biz soldaki eve girmiştik. Bu sefer sağdakine gireceğiz. Abi böyle bir şey olmaz ama ya. Yemin ediyorum sessiz sessiz yavaşça gideyim dedim. Neyse arkadaşlar, biz bu eve takmayalım. Oyunumuza bakalım. Dördüncü olduk ya. Çok geriledik. Ya ben bu oyuncuya hiç mi birinci olamayacağım? Benim kaderimde birinci olmak yazılı değil mi? Dışarı çıkıp geri içeri gireyim mi? Oha çıkmadım. Bu arada oyun bitti ya. Dördüncü, beşinci oldu. Abi çok geriledik. Vallahi çok geriledik bu sefer. Birinci olmamız lazım bir kere. Neyse başlıyorum. Bu sefer başlıyorum gerçek. Yeni bir bölüm başlıyor. Yeni bir dünya seni bekliyor. Hayatta kal ve görevi tamamla. Devam etmek için doku. Devam et oğlum. Ne? Kalıcı bir pusucu seti kazanmak için meydan okumaları kazanmaya devam etmeli. Onu kabul et. Meydan okumayı kabul ettikten sonra klasik mod maçlarında ilk ona girerek meydan okuma galibiyetleri biriktir. Kabul et. Savaş.
Evet, ben onu sonra yaparım arkadaşlar. Videodan sonra belki. Klasik mod falan bir şey dedi. Valla ilk defa gördüm. Anlamadım bir şey hiç. Bu arada şunları birleştirelim. Şöyle ver, bunu da kullan. Abi inşallah şu kart çıkar, hem de süresiz ya. Süresiz mi süresiz? İyi. Bu da güzel. Neyse oyuna girdi. U I U I U U I U I U I U U I. Şu video kayıt şeyini görüyor musunuz emin değilim. Right. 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 Uf. Oğlum böyle vurmayı çok seviyorum ya. Çık. Çık köle. Buradan buraya da atlanıyor bu arada. Bilmeyenler için. Right, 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 right. Hemen atlayalım arkadaşlar Kar doksan sekiz maçı. Evet, Kar doksan sekiz maçı hem de ne haritasında mükemmel bir harita arkadaşlar. Değil. Çünkü herkes yukarı atlayacak biliyorum. Şöyle ben gerilere atlamak istiyorum arkadaşlar. Uzaktan vuracağım. Şuradan önündekilere vururum herhalde. Ya artık birinci olmak istiyorum. Hemen başladı zaten savaş. Şuraya çıkıp hemen vuracağım herkes. Oo, kim vurdu? Sen mi vurdun? Ama ben vurdum ya. Ama ben vurdum. Ama ben vurdum. Ben vurdum ya. Oo, Prison'daymış harita ha. Ben Prison sanmıyordum. Başka böyle bir harita vardı, onu sanıyordum da. Prison'mış. Abi arkadaşlar herkes şuraya atlıyor. Dur şunu öldürmem lazım. Arkasına atlayayım da. Ama yemin ederim vurdum. Vallahi oha, ikinci olarak gidiyoruz. Bayağı iyiyiz ha. Ama birleşim var işte az.
Şunun arkasına atlayayım da. Vallahi şöyle arkadan arkadan indirmeye çalışacağım artık adamları. Dur, dur o yerinde dur ya. Öl. Hadi bakayım. Ne güzel vurdum be. Üf. Şuralara da ne oluyor ya? Oo. Bu arkadaş üçüncü seviye kask var diyecektim de yok. Ay vuruyordum headshot hem de. Ulan. Yemin ederim ölmemek için direniyorum. Oh. Vurdum vallahi vurdum. Ayak izi bir tane daha mı ayak izi? Sen de öldürürsen bana helal olsun lan. Oğlum ölmedi. Yemin ederim bana helal olsun var ya. Ay. Öldüm ya, bombadan öldüm. Oğlum, kit basıyordum, kit basıyordum. Şu an ikinci, birinci olduk, geri ikinci olduk. Heh. Şöyle. Yalnız mükemmel ilerliyoruz. beşte işte ikinciyiz şu an. Harikayız yani. Lan çok gitmişiz, farkında değilim. Aha, adamı gördünüz mü adamı? Oy. Ay. Öldü mü lan o?
Lan mouse hareket etmiyor bazen de var ya, benim gıcıma gidiyor. Ulay. Koydum. Oo, her yerden sıkıyorlar. Oo. Sen nasıl olur da bana sıkarsın? Çok güzel. Vallahi şu an birinciyiz arkadaşlar. İnşallah ikinci olmayız. Ay. Ay kız dur. Kız dur. Koydum. Koydum ama başkası öldürdü. Abi vuruyordum ya. Şu an birinciyiz arkadaşlar. Muhteşem gidiyoruz. İkinciyiz. Hayır. Hayır. Gal Oha. Birinci bir kişi daha vurursa kazanıyor galiba oyunu. Bitiyor yani oyun herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Neyse ikincilik de güzel. Buralarda mevsim yazmış. Uf, adama ne koydular be, havadan gördüm. Adam var mı adam? Bunlar adam değil bak. Adam mısın lan sen he? Sen adam olsan benim karşıma çıkman zaten. Ay! Ulan ya, ulan ya, ulan ya. Oha, üçüncü olduk. Üçüncü olacağım ama alnımın akıyla üçüncü olacağım. Yedi leşli üçüncü olacağım lan. Gel bakayım sen buraya yeğenim. İşte böyle. Oo. Abi A V M ile vurdu ya. Bu arada ikinciyiz tekrardan. Bitti mi? Ha, bitmemiş. İki adam daha öldürürsek galiba oyun bitiyor ve biz birinci oluyoruz. Tahminimce yani öyle gözüküyor şu an ekranda. Hemen atlıyorum. Allah'ım lütfen birinci olayım ya Rabbim. Oo, beleşkil. Alırım ben o beleşkili.
Mükemmeliz. Mükemmelim yani. Ha yok, olmuyormuş, bir dakika. Oo, kim vurdu? Kim vurdu? Kim vurduya gittik? Kim vurduya gittik? Kim vurduya gittik oğlum? Bak şimdi onu öldürmem lazım. Ağzına. Bütün şarjörü doldur sen. Oo. Oo. Şu an ara, iki arada bir derede kaldım var ya. Ay. Ya uf. Bu tarafa git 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 bu tarafa. Olmadı. Üçüncü olduk. İkincilik bizim neyimize ki zaten. İşte bu. Tekrardan ikincilik. Ama öldük. Üçüncülük ya. Birinci olmak istiyorum ben. Şu an muhteşem bir kapışma veriyoruz var ya, on leş oldu, on leş. Abicim on leş demek ne demek? Şurada bir adam ve adamı öldürecek olan ben. Çıldıracağım. Oyun bitti. Dördüncü. Üçüncüydük. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinize bay bay.